Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün Cumhuriyet dönemi şiir topluluklarından toplumcu eğilimleri sürdüren şiir başlığında yer alan şairleri ve bu sanat anlayışını anlatmaya çalışacağız sizlere. Cumhuriyet sonrası 1923 ile 1960 toplumcu eğilimleri yansıtan şairler bu bölümde Milli Eğitim Bakanlığı müfredatında şöyle bir ifade var. Cumhuriyet sonrası toplumcu şiir örneği Nazım Hikmet, Attila İlhan gibi şairlerden seçilir. Toplumcu şiir ve serbest nazım herhangi bir ölçü, kafiye düzeni ve nazım birimine bağlı kalmadan oluşturulmuş şiirlere serbest nazım denir. Edebiyatımızda serbest şiire çeşitli süreçlerden geçilerek ulaşılmıştır. Servet-i Fünun edebiyatında serbest müstezatın kullanılması serbest şiir yolunda atılmış ilk adımdır. Türk edebiyatında ilk örneklerini Cenap Şahabettin'in yazdığı kabul edilir. Bu süreç Ahmet Haşim'le devam etmiştir. Sizler hatırlayacaksınız, Servet-i Fünun şiirinde serbest müstezattan bahsederken aslında serbest müstezat 1930'lu yıllarda ortaya çıkacak olan serbest şiirin ayak sesleri derdik. Hatırlıyorsunuz. 1930'lu yıllarda Ercüment Behzat Lav, Hasan İzzettin Dinamo ve Nazım Hikmet'in de içerisinde yer aldığı toplumcu sanatçılar şiirden ölçüyü atıp kafiyeyi bütünüyle uzaklaştıramamıştır. Sanat toplum içindir görüşü benimsenmiş, geniş kitlelere seslenerek toplumu harekete geçirmeyi amaçlayan şairlerdir ve şiirlerdir bunlar. Bu sebeple şiirler söylev tarzında oluşturulmuş ve şiirlerde dilin alıcıyı harekete geçirme işlevinden yararlanılmıştır bu dönemde. Sosyalist bir anlayışa sahip olan sanatçılar materyalizm ve Marksizmi savunmuşlar. Sanatı bireyin varoluş şekli olarak görmüşler. Dini ve geleneksel bağları reddetmişlerdir. Çünkü onlara göre din ve geleneksel bağlar insanları birbirinden ayrıştırır. Şekil değil içerik önemsenmiş, şiirden ölçü atılmıştır. Karmaşık teknikle şiirler yazmışlardır. Rus şair Mayakovski'den, İtalyan şair Marinetti'den ve fütürizm akımından etkilenmişlerdir. Bu şairler <clears throat> emek, sömürü, özgürlük, barış ve başkaldırı temalarını çok fazla kullanmış ve onların şiirlerinde hümanist ve iyimser bir hava hakimdir. Şimdi burada sınıflandırmamıza dikkat etmemiz gerekiyor. 1920 ile hatta 23 ile 60 yıllar arasında toplumcu şairlerde Nazım Hikmet ve Attila İlhan'ı kesinlikle çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Yine tez kitaplarında Hasan İzzettin Dinamo, Ercüment Behzat Lav, Ceyhun Atıf Kansu, İlhami Bekir Tez, Rıfat Ilgaz, Cahit Irgat, Ağa Kadir, Suat Taşer, Enver Gökçek, Mehmet Kemal gibi şairlere de yer verilir. Ancak burada işin temeli Nazım Hikmet ve Attila İlhan'ın şiir anlayışıdır. Yine 1960'tan sonra toplumcu eğilimleri sürdüren şairler diye bir başlığımız var, başka bir başlığımız. Onu daha sonra göreceksiniz ikinci yeni şiirinden sonra. Burada da temel olan iki şairimiz var. Süreyya Berfe, İsmet Özel. Yine onların yanında Refik Durbaş, Ataol Behramoğlu, Nihat Behram, Gülten Akın, Can Yücel, Ahmet Arif, Kemal Özer ve Arif Damar gibi toplumcu şairler yer verilmektedir. İşte burada da birinci bölümdeki toplumcu şairlerde Nazım Hikmet, Attila İlhan, ikinci bölümde de Süreyya Berfe ve İsmet Özel ders kitaplarında metinleri yer alan şairlerdir. Bunlara lütfen dikkat. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabında Kerem Gibi isimli şiiri var Nazım Hikmet'in. Bu şiirin üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Şiiri şekil özellikleri bakımından, içerik bakımından ve toplumcu şiirin izlerini göstermesi bakımından incelememiz gerekir. Yine Nazım Hikmet'in Onlar isimli bir şiiri var biliyorsunuz. Bu Nazım Hikmet'in kendi sesinden internette, YouTube'da var. Bunları dinleyebilirsiniz şiirleri. Kerem Gibi Nazım Hikmet'in 1929'da yayımlanan 835 satır kitabında yer alan şiirlerinden biridir. Sanatçının 835 satır adlı eserindeki şiirleri farklı içerikleri ve biçimleriyle ilgi uyandırmıştır. Kerem Gibi şiirinde olduğu gibi şiirin biçimsel özelliği o döneme kadar kullanılan şiir tekniklerinden gerçekten çok farklıdır. Nazım Hikmet serbest müfredattan etkiler taşıdığı kabul edilen basamaklı dize biçimini bu şiirde başarıyla kullanmıştır. Şiirde geniş kitlelere hitap etmek ve onları harekete geçirmek amacıyla kullanılan söylevci yani hitabetçi bir eda dikkatle çeker. Nazım Hikmet'in şiirlerinde ritmik ve zengin yapıyla birlikte ses öğesi önemli yer tutar. Etkili kafiyeler, duraklığın başarılı kullanımı bu ses yapısının başlıca özellikleridir. Nazım Hikmet divan ve halk şiirinin birçok öğesini de şiirlerinde başarıyla kullanmıştır. Bu şiirde de Kerem ile Aslı hikayesinin baş kahramanı olan Kerem'i kullanması halk edebiyatı motiflerinden yararlandığının göstergesidir. Nazım Hikmet, Cumhuriyet dönemi şiirimizde toplumcu gerçek şiir anlayışının ilk temsilcisi ve diğer şairlere göre aslında idol kabul edilen şairidir. Bu şiir anlayışının önemli özellikleri biçimde serbest şiir anlayışını kullanmak ve yaygınlaştırmak, içerikte ise ideolojik ve siyasal konuları işlemektir. Dolayısıyla saf şiirde hiç görülmeyen, hatta karşı oldukları ideolojik şiir veya siyasal şiir burada temel unsur olarak kabul edilmektedir. Divan, halk ve Batı edebiyat nazım şekillerinin ölçü, kafiye, mısra kümelenmesi gibi kurallarını dikkate almayan, Batı'dan alınan bir nazım biçimi olan serbest nazmı Türk edebiyatında kullanan önemli isimlerden biri ve başında da Nazım Hikmet gelir.
Toplumcu gerçekçi şiir bir düşünceye ve ideolojiye bağlı kalarak halkın çektiği sıkıntılara ve yoksulluğa değinen, kimi zaman insanlara çözüm yolları gösteren, tüm insanlığın mutlu olacağı güzel bir geleceğe işaret eden şiir anlayışıdır. Toplumcu gerçekçi şairler şiirlerinde o güne kadar değinilmemiş konulara ve kavramlara yer vermişlerdir. Halkçılık, köylücülük, hümanizm gibi fikirler bu sanatçıları etkilemiştir. Toplumcu gerçekçilere göre sanat toplumu sadece yansıtan bir ayna değildir. Aynı zamanda toplumu değiştirecek araçlardan da biridir. Bunu romanda da 1930'lu yıllarda ve özellikle 50'li yıllarda zaten yansımalarını görebiliyoruz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda toplumcu gerçekçi şairlerin ilk kuşağı Nazım Hikmet kuşağı olarak adlandırılan ve İlhami Bekir Tez, Ercüment Behzat Lav, Hasan İzzettin Dinamo gibi şairlerdir. Bu kuşak şairlerin eserlerinde Nazım Hikmet'in şiirlerinin içerik ve biçim özelliklerinin etkilerini görmek mümkündür. 1940'lı yıllarda ise toplumcu gerçekçi tarzda şiirler ile tanınan şairler Ahmet Arif, Enver Gökçe, Ağa Kadir, Rıfat Ilgaz, Ceyhun Arif Kansu, Ömer Faruk Toprak ve Atilla İlhan gibi isimlerdir. Fütürizmin kurucusu Marinetti'dir. Fütüristler sanat anlayışlarını 1909 yılında Figaro gazetesinde yayınladıkları bir bildiriyle ortaya koymuşlardır. Özgürce seçilen kelimeler, kuralsız anlatım, otomatik yazı fütüristlerin kullandıkları biçimsel öğelerdir. Fütürizm bu nitelikleriyle Dadaizm ve Sürrealizm akımlarını etkilemiştir. Fütürizm modern hayatın hareketliliğini, ilerlemeyi, değişimi ve hızı yüceltmiştir. Bizim toplum şairlerimizde de bu özellikleri görmek mümkündür. Fütürist sanatçılar sanatın hareketsizliği değil, hızı, dinamizmi ve makineyi anlatması gerektiğini savunmuşlardır. Sovyet şair Mayakovski fütüristlerden dostluk kurmuş ve Sovyet düşüncesini yücelten serbest vezinli şiirler yazmışlardır. Nazım Hikmet, fütürizmin Rus edebiyatındaki önemli temsilcileri arasında sayılan Mayakovski'den etkilenerek Türk edebiyatında bu akımın özelliklerinin görüldüğü şiirler yazmış. Sanırım ilk bu etkiyle yazdığı ilk şiirin ismi Açların Göz Bebekleriydi. Evet, bu temsilci veya toplumcuların idol şairi diyebileceğimiz Nazım Hikmet'i şimdi anlatmaya çalışacağız. Mavi Gözlü Dev olarak anılan sanatçı Orhan Selim, Ahmet Oğuz, Mümtaz Osman ve Ercüment Er mahlaslarıyla eserler vermiştir. Çok fazla mahlas kullanmasının en büyük sebebi çoğu zaman aranması veya işte tutuklanması veya farklı isimlerle farklı gazeteler, dergiler yazılar göndermesi. İlk şiirlerinde hece ölçüsünü ve kafiye kullanmıştır. Bunu lütfen unutmayalım. Mayakovski'den ve fütürizm akımından etkilenmiştir. Zaten onlarla etkilenmeyle beraber sanat anlayışı veya şiirdeki biçim kaygısı değişmeye başlıyor. Türkiye'de serbest nazım ve toplum şiirinin kurucusu olmuştur. İlk şiir kitabı 835 satırdır. Bu kitabında yer alan farklı yapıdaki şiirleri Ahmet Haşim ve Yahya Kemal gibi edebiyat çevreleri tarafından övgüyle karşılanmış gibi düşünün, o dönemin otorite isimleri bunlar. <clears throat> Kırılarak hazırlanan dizelerde kelimeleri de bölerek kafiye oluşturmuştur. Divan ve halk edebiyatı modern bir yaklaşımla birleştirilmiş, Şeyh Bedrettin Destanı'nda epik şiirleriyle ulusallığı yakalamıştır. 20 bin mısradan oluşan Memleketimden İnsan Manzaraları adlı kitabında şiiri senaryo ve düz yazı unsurlarıyla birleştirmiştir. Eserlerini sade ve anlaşılır bir Türkçe ile kaleme almıştır. Cumhuriyet dönemi şairlerindendir. Selanik'te doğan sanatçı Bahriye Mektebi'ni bitirdi ve 1921'de milli mücadeleye katılmak için Anadolu'ya geçti. Bu bölüm Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldığımız kitapta yer alan bölüm. Bolu'da öğretmen olarak görevlendirildikten sonra bir dönem Moskova'ya gitti ve üniversite öğrenimi burada tamamladı. İlk şiiri Hala Servilerde Ağlıyorlar mı? 1918 yılında Yeni Mecmua adlı dergide yayınlandı. Rusya'da etkilendiği fütürizm akımının etkisiyle yazdığı şiirlerle Türk Edebiyatı'nda serbest şiirin önemli temsilcilerinden biri oldu. İlk şiir kitabı Güneşi İçenlerin Türküsü adıyla 1928 yılında Bakü'de yayınlandı. 835 satır ise Türkiye'de yayınlanan ilk şiir kitabıdır. Şiirlerinde sosyalist dünya görüşünü ve ideolojisini yansıtan sanatçı Rubailer, Saat 21-22 şiirleri gibi çalışmalarında lirizmi güçlü bir şekilde kullandı. Nazım Hikmet Kuvayi Milliye Destanı, Simavna Kadısı Şeyh Bedrettin Destanı adlı eserlerinde halk şiiri geleneğinden çağdaş bir tutumla yararlandı. Birçok türde eser veren Nazım Hikmet'in çocuklar için hazırladığı La Fontaine'den Masallar ve Sevdalı Bulut adlı kitapları vardır. Şair, Memleketinden İnsan Manzaraları adlı eserinde hikaye, destan, tarih, sinema, tiyatro gibi türlerin anlatım olanaklarından yararlanmıştır. <clears throat> Eserlerinden, şimdi çok fazla eser var. Zaten saf şairleri söylemiştik, az ve öz yazarlar, az eser verirler diye. Toplumcular tam tersine çok fazla eser yazarlar. Burada da zaten bunun bir örneğini görebiliyorsunuz. Bazı şiirleri Güneşi İçenlerin Türküsü, 835 satır, Sesini Kaybeden Şehir, Benerci Kendini Niçin Öldürdü, Geceye Gelen Telgraf, Portreler, Taranta Baba'ya Mektuplar, Simavna Kadısı Şeyh Bedrettin Destanı, Kuvayi Milliye, Saat 21-22 şiirleri, Memleketimden İnsan Manzaraları, bunlar şiir türünde yazdığı eserler. Tiyatroları da çok önemli. Kafatası, Bir Ölü Evi, Yusuf ile Menofis veya Demokles'in Kılıcı. Romanları yine zaman zaman her ne kadar Nazım Hikmet dendiği zaman aklımıza şiir gelirse de Kan Konuşmaz veya Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim. Yine mektupları da çok fazla uzun yıllar biliyorsunuz 1938 ile 1950 yıllar arası cezaevinde kalıyor. Nazım ile Piraye, cezaevinden Mehmet Fuat'a mektuplar ve Kemal Tahir'e Mapushanede mektuplar gibi eserleri var. Yine onun bestelenen şiirleri var. Bunların içinde Seviyorum Seni, Tahir ile Zühre Meselesi, Mavi Gözlü Dev veya Karlı Kayın Ormanı'nda bunlar önemli şiirleri herkes tarafından bilinir. Sırada Nazım Hikmet kadar olmasa bile aynı dönemde ölçülü ve kafiyeli şiire karşı çıkan bir şairimiz var. Ercüment Besatlav. Nazım Hikmet Rusya'ya gittiğinde Ercüment Besatlav da aşağı yukarı aynı zaman diliminde Almanya'ya, Berlin'e gider ve 4 yıl boyunca orada müzik ve tiyatro öğrenimi görür. Edebiyatımızda serbest şiirin ilk savunucularındandır. Memleket sorunlarını ve toplumsal sorunları şiirlerinde işlemiştir. Yeniliğin peşinde olan şair fütürizm, dadaizm, kübizm, sürrealizm gibi akımları şiirlerinde denedi ve en sonunda hümanist bir çizgiye ulaştı. Onun eserlerinden SOS, Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mavi Mavi ve Üç Anadolu bilmeniz yeterli diye düşünüyorum. Hasan İzzettin Dinamo ilk şiirlerine Faruk Nafiz'in etkisinde kalan sanatçı daha sonra Nazım Hikmet'in etkisinde toplumcu anlayışla şiirler yazmış, Marksist anlayışla şiirler yazmış, toplumcu gerçekçi şairlerden biridir. Onun Adsız Kitap, Deniz Feneri, Karacaahmet Senfonisi ve Özgürlük Türküsü isimli şiir kitaplarını bilmeniz yeterli. Aslında devamı da var. Romanda şöyle bir özelliği var. Kutsal İsyan ve Kutsal Barış isimli iki kitapta Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatmış. Kutsal İsyan, Kurtuluş Savaşı'nı en ayrıntılı anlatan kitap 8 cilt. Kutsal Barış da 7 ciltten oluşan bir romandır. Hasan İzzettin Dinamo ile ilgili. Buraya kadar anlattığımız 23 ile 60 arasında anlattığımız şairlerin bazı özellikleri, bazı eserleri var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şöyle bir notumuz var, buna dikkat etmeniz gerekiyor. 1940'lı yıllarda toplumcu şiir 2. Dünya Savaşı'ndan etkilenerek barış, özgürlük ve kardeşlik gibi kavramlar etrafında gelişmiştir. Rıfat Ilgaz, Cahit Irgat, Ağa Kadir, Enver Gökçe, Mehmet Kemal, Suat Taşer gibi şairler 2. Dünya Savaşı'na girmemekle birlikte çekilen sıkıntının gittikçe artan yoksulluğun etkisiyle şiirler yazarlar. İşledikleri değişik temalar yanında ortak temalar barış, özgürlük, eşitliktir. Burada özellikle maviyi kullanmaya çalıştım. Şiire ideolojik işlev yüklenmiş, düşünceler serbest nazımla dile getirilmiş, halk kitlelerini eğitmek en büyük amaç olmuştur bu dönem şairlerinde. Burada bazen test kitaplarına çıkan aslında ÖSYM'nin çok fazla soracağını düşünmediğimiz şairler var. Burada eser yazar eşleştirmesi yapabilirsiniz. Tabii ki şiir ünitesinde önceliğimiz şiir. Ağa Kadir, Cahit Irgat, Enver Gökçe, Mehmet Kemal, Suat Taşer, Ahmet Arif, Arif Damar, hatta Mehmet Başaran, Can Yücel, Ömer Faruk Toprak gibi sanatçıların eserlerini sorabiliyorlar. Buradan alabilirsiniz onları. Şimdi çok önemli bu dönemde sanatçılardan, toplumcu sanatçılardan biri daha var, şairlerden biri var. Rıfat Ilgaz, Hababam sınıfının yazarı, Kastamonu Cide'de doğmuş, Setne mahlasını kullanmış. Sabahattin Ali ve Nazım Hikmet'le mizahi bir üslupla siyasi gidişatı eleştirdikleri Marko Paşa adlı dergiyi değişik isimlerle en son sanırım 7 farklı isim kullanıyorlar. Şiirin haricinde roman, hikaye, anı, tiyatro ve çocuk şiirleri de yazmış. 40 yılına kadar, 1940 yılına kadar hece ölçüsüyle kişisel duyguları işleyen romantik şiirler yazmış. Ancak 1940'tan sonra toplumsal gerçekler arasında yer almış ve yoksulların yaşamını, siyasi görüşünü yalın bir dille eserlerine yansıtmış. Sarı Yazma, Yıldız Karayel, Karadeniz'in Kıyıcığında romanlarında doğduğu toprakları işlemiştir. Mizah yazarlığı da yapan sanatçı hayatının sonuna doğru çocuk edebiyatına yönelmiş. Tabii edebiyatımıza kazandırdığı en önemli eserlerden biri Hababam Sınıfı. Eserlerinden, şiirlerinden Yarenlik, Sınıf, Yaşadıkça Devam, Üsküdar'da Sabah Oldu, Kulağımız Kiriş'te. Bunlar önemli. İkinci şiir kitabı sanırım toplatılıyor. Üçüncüsü yasaklanıyor. Yani o toplumcu şairlerin çektiği sıkıntıların birçoğunu aslında burada da görmek mümkün. Hababam Sınıfı, Bizim Koğuş, Karadeniz'in Kıyıcığında, Karartma Geceleri, Sarı Yazma ve Yıldız Karayel önemli eserleri. Halime Kaptan birçoğunuzda vardır muhtemelen. Daha önce karne hediyesi olarak dağıtılmıştı. Hababam Sınıfı hikaye türünde önemli eseri. Hababam Sınıfı uyanıyor. Yine tiyatroda yine devam ediyor. 40 yıl önce 40 yıl sonra ve Yokuş Yukarı önemli iki anı türünde eserler. Bir de Bacaksız serisi var. Çocuklara okutulabilir rahatlıkla. Günümüzde popüler metinlere karşı belki Bacaksız serisi Rıfat Ilgaz'ın önemli bir eseri. Onun Türkçesi isimli bir şiiri var burada. Dikkatinizi şuraya çekelim. Birinci bent ve ikinci bentte aslında diğer şairlerden hiçbir farkı yok. Yalnız son bendine baktığımız zaman devrimden, barıştan ve dayanışmadan, özgürlükten, bağımsızlıktan bahseden bir şair karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla orada şairin izlerini görebiliyorsunuz. Yine onun Alişim isimli şiir biraz uzun, çok fazla büyütemedik. Puntoları biraz küçük gelebilir. Alişim mutlaka o ezilmişliği veya yoksulluğu şiirde görebileceğiniz bir metin, mutlaka okuyun. Ağa Kadir çoğunuz muhtemelen duymadı. Asıl ismi Abdülkadir Meriçboyu. İlk şiirlerinden Necip Fazıl ve Faruk Nazım Çamlıbel'den etkilenmiş. Daha sonraları Nazım Hikmet'in etkisiyle toplumcu şiir anlayışıyla şiirler yazmıştır. 1943'te savaş karşıtı şiirlerini içeren ilk şiir kitabı Tebliğ toplatılmış. Diğer toplumcu şairlerde benzer şekilde karşılaşıyor biliyorsunuz, karşılanıyor. Bu kitapta bir yandan yurt sevgisini dile getirirken diğer yandan yoksul Türk insanını anlatmış. 1943-47 yılları arasında Muğla, Balıkesir, Konya, Adana ve Kırşehir'de sürgün hayatı yaşamış. 80 sonrasında bir ay gözetim altında tutulmuş ve 85'te yine İstanbul'da vefat etmiş. Şiirlerinden Tebliğ, Hoş Geldin Halil İbrahim ve Mutlu Olmak Varken en önemli bence özelliklerinden biri çevirisi İlyada ve Odysseia isimli Yunan destanları Azra Erhat'la beraber çevirmiş edebiyatımıza ve Türkçemize diyelim. Edebiyata şiirle başlayan sanatçı Ceyhun Atıf Kansu ilk şiirlerini lise yıllarında okul dergisinde yazmış. O bir doktor biliyorsunuz. Ankara'nın fakir mahallelerine sağlık hizmeti verebilmek için muayenehane açmış, kimsesiz ve yardıma muhtaç çocukların şairi olmuş. Sanatçı Anadolu halkının içinde bulunduğu sefaleti ve cahil bırakılışı şiirlerinde işlemiş.
Şiirlerinde ayrıca çocuk, doğa, ulusal bağımsızlık, Atatürk devrimleri, memleket ve insan sevgisini işlemiş. İlk şiirlerinde halk edebiyatı geleneğinden faydalanmış. 1940'tan sonra sosyalist düşünceye yönelerek toplumcu şiirler yazmıştır. Halk dilini İstanbul Türkçesiyle sentezledi. Canlı bir dille destansı tarzda uzun şiirler yazdı. Dünyanın Bütün Çiçekleri o bütün 24 Kasım'larda okuduğumuz şiirlerden biridir. Yine Köy Öğretmenine Mektuplar isimli denemesiyle Türk Dil Kurumu ödülüne layık görülmüş. Şiirlerinden Bağ Bozumu Sofrası, Bağımsızlık Gölü, Sakarya Meydan Savaşı, bazı test kitaplarında Sakarya Meydan Savaşı yapma destan olarak da geçiyor. Yine makale deneme türünde Köy Öğretmenine Mektuplar mutlaka bilmemiz gereken şiirler. Onun yolu aslında Atatürk yolu ve Anadolu yolu, öyle söyleyelim. Dünyanın Bütün Çiçekleri yine sürekli karşımıza çıkan veya bilmemiz gereken veya bir şekilde 24 Kasım'da dinlediğimiz şiirlerden biridir. Enver Gökçe, Nurullah Ataş, Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Kutucu de katılımları olan Ülkü isimli dergide görevler aldı. İlk şiiri Köylülerime isimli Dede Korkut masallarını günümüz Türkçesiyle derleme yoluyla kazandırdı. Eğin Türküleri çok önemli. Onda Eğin Türküleri aslında Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi bitirme tezi ama aynı zamanda eser olarak da basılmış. Eğin Türküleri, masallar, halk hikayeleri, divan edebiyatı, çeşitli Türk lehçeleri ve İstanbul ağzına yönelik çalışmalar yapmış. Burada Dede Korkut'u ayırmak lazım, bir de Eğin Türkülerini. Dost dost ille kavga, Panzara üstümüze kalkarlar ve Eğin Türküleri isimli eserlerini bilsek yeterli. Mehmet Kemal yine bu dönemde toplum şairlerden biri, 40 kuşağı arasında, 40 kuşağı toplum şairleri arasında yer alan şairlerden biridir. Birinci kilometre Dünya Güzel Olmalı ve Tükenmez'i bilseniz yeterli. Orada zaten tüm şiirleri toplanmış. Suat Taşer, bu biraz tiyatrocu olan, tiyatro yönü ağır basan şairlerden biri. Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü yüksek derecesini bitirdi. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuk, Ankara Radyosu'nda spikerlik yaptı. Önce sonra şiiri nedeniyle Türk Ceza Kanunu'nun 142. maddesine aykırı davranmaktan yargılandı ve aklandı. İlk dönem yüksek sesli söyleci tarzda şiirler yazdı. Zamanla toplumsal konulardan bireysel duygulara yöneldi. Diğer şairlerin tam tersine olmuş burada. Bir, Hürriyet, Merhaba, Haraç Mezat ve Hayret Bey'in Serüveni. Burada tiyatro türünde bence Deli Dumrul'u bilmeyin. Daha sonra Cumhuriyet döneminde başka şairlerde Deli Dumrul'u konuşacağız biz. O yüzden bilmenize gerek yok. Cahit Irgat da yine aslında bir tiyatrocu, toplumcu şairlerden biridir 40 kuşağında, tamam, ama İstanbul Şehir Tiyatrosu, Küçük Sahne Devlet Tiyatrosu, Adana Şehir Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Oda Tiyatrosu ve Cahide Sonku ile kurdukları Cahitler Tiyatrosu'nda sayısız oyunda rol almış. Bu şehrin çocukları, Rüzgarlarım Konuşuyor, Ortalık ve Irgatların Türküsü. Onun bir tane de romanı var ama bunu bilmenize gerek yok. Şunu söyleyeyim, aslında Cahit Irgat'ın şiirleri daha çok garipçelere benziyor. Bunu da söyleyebiliriz. Şöyle bir sorumuz var. İkinci Dünya Savaşı'nın Savaşa katılmasa dahi Türkiye'yi derinden etkilediği yıllarda sanatçılar hem kendi ülkelerini hem de dünyayı izleyerek hareketli, canlı ve yenilikçi bir döneme girerler. Çoğu halkın içinden gelmiş olan sanatçılar Anadolu'ya romantik olmayan bir nazarla bakarlar. Sosyal ve ferdi açıdan içine düşülen buhran, hürriyet düşüncesi, savaşın acımasızlığı, barış özlemi insan sevgisiyle karışarak eserlerini etkiler. Bu sanatçılar arasında aşağıdakilerden hangisi getirilemez demiş burada. Mehmet Kemal, Cahit Irgat, Ağa Kadir, Rıfat Ilgaz onlardan biri. Sedat Umran ise daha önceki dersimizde işledik. Saf şiir anlayışını sürdüren şairlerden biridir. Bu yüzden Sedat Umran bu grupla uyuşmaz. Şiirimiz toplumcu gerçekçi çizgisinde ilerlemeye başlayarak 40'lı yıllara geldiğimizde aynı koşullarda şiir yazan ve giderek 40 kuşağı olarak adlandırılan şairlerle karşılaşırız. Nokta nokta gibi şairler İkinci Dünya Savaşı'na girmemekle birlikte çekilen sıkıntının, gittikçe artan yoksulluğun etkisiyle şiirler yazmıştır. İşledikleri tema, kullandıkları nazım biçimleri, anlatım özellikleri kendilerine özgü olan şairler bir toplumcu şairler kuşağı oluşturmuşlardır. İşledikleri değişik temalar yanında ortak temalar barış, özgürlük ve eşitliktir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Rıfat Ilgaz, Cahit Irgat, Ağa Kadir ve Enver Gökçe bu şairlerden olmasına rağmen Ferid Edgü Maviciler arasında yer alan şairlerimizden biridir. Burada kalalım.